Tabiatla özdeşleşen sonsuz tanrısallık bu. Nereye kadar ki değinmece? Avucumdayken gökyüzü, ne ki özgesi çevikliğin. Geçiştirilemeyen oynaşlarla sezgisel bir yaratıcılık mı? Söyle derviş, kaç bilinmezlikle çarpılacak isteğin tatmini? Dolambaçlı değil mi bu belanın çemberi? Milyonlarca harmonik hücrenin manifestosu bu kuşatma. Ötesi idam kararı, öfkesi efsanevi vaveyla. O ipin üzerinde çok denizler gezmiş. Şavkının zerresi alev kıvılcımlarında. Akın et, göç et, kul et, mecbur et, zulm et. Ne gizleri sıvamışsın? Kime bağlantılı bu sıkılaştırma? Duvarsın duvar, sabret. Seni paramparça edeceğim yerler var. Değiş tokuş vebali. Niyete bağlı değil mi ölümsemeler? Kaf durağı bu, meyra acıyı özümseyen zümre. Dudak büküyor, okumuyor, kundaklıyor kendini geçirimsiz tabaka. Aynı seslemlemenin uğultusunda bu yağmur. Fıtratın aceleciliği bu gökkuşağı. Baş harfin düştü kayalıklara. Koca bir dağ yarıldı yar. Yüzüme bak, kitap gibi oku. Sana ait mahşerimin defteri. Sana ait bir umudun koynunda. Sana ait şah damarımla geçiyorsun gecelerin içinden.
İster dizini kır çömelerek, ister çık doruklara. Ben gönüllü sürgünüm. Baht da sensin, taht da sensin. İster yak, ister söndür kandilleri. Omuzum şükrüne şüheda. Baş harfin düştü kayalıklara. Koca bir dağ yarıldı yer. Sen misin yüreğimin buz kristalleri? Ateşi söndüren su misali. Yaz, yaz ne yazacaksan alnımın duvarına. İstersen bir sütunla, istersen tek satırla. Şiir Belgin Şimşek. Seslendiren SernilDestina.